Merhaba sevgili orkide severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için A101'den orkide aldım. Süngere dikili orkide. Sürekli sorular geliyor bu konuda. İnsanlar nasıl davranacağını bilemiyor. Yardımcı olmak için gidip aldım. Söylemek istediğim şeylerden biri de şu. Süngere dikili orkidenin bakımı aslında zor değil ama sulamasını dikkatli yapmak lazım. Bakabilecek olanlar alsın. Hani çok tecrübeli olmayanlar almasın. Sonrasında hüsrana uğruyorsunuz. Hem paranıza hem vaktinize ve özellikle de zavallı bitkiye yazık. Şimdi ne yapıyoruz? Orkidemizi aldık, bekletiyoruz. Bir gün bekletmenizi istiyorum sizden. Bir gün boyunca paketinde kalsın. Serin olan bir odamıza koyuyoruz. Hani çok sıcak bir yer olmayacak. 18 derece, 17 derece arasında. Sonrasında poşetimizi çıkartıyoruz. Bir gün beklettikten sonra dikkatli bir şekilde çıkartıyoruz. Genelde bu orkidelerde mantar olabiliyor. Çünkü depoda bekliyorlar ve sulanıyorlar. O nedenle kapalı ortamda kaldıkları için mantar olabiliyor. Umarım öyle bir şey yoktur. Ben nöbetçiydim. Sağ olsun arkadaşım aldı benim için. Evet, yapraklarda küçük küçük donma belirtileri görüyorum. Ne yapıyoruz? Öncelikle bir inceliyoruz. Orkidemiz nasıl, kökleri nasıl? Evet, donmuş orkide maalesef. Gelmeden önce. Görüyorsunuz değil mi? Bu yapraklarını keseceğim zaten. İnceliyoruz. Köklere bakıyoruz. Genelde bu orkidelerin köklerinde çürüme olabiliyor. Ufak tefek çürümeler var. Evet. Sulama vakti gelmemiş ama çürümeler olduğu için mantar ilacıyla sulama yapacağım ben. Öncelikle yapraklarımızı siliyoruz. Yaprak temizliğini yeni gelen orkidede sirkeyle yapıyoruz. Hem böceklere karşı koruyor hem de temizliyor. Narince siliyoruz. Bu yaprakları gözlemleyeceğim. Durumuna göre keseceğim. Bakın görüyorsunuz donma belirtisi. Soğukta kalmış büyük bir ihtimal. Eğer yaygın bir donma olsaydı hiç beklemeden kesecektim.
Yaprak temizliğimizi yaptık. Şöyle bakın. Hormon süngerine dikili bir orkide. Toprakta değil, orkide toprağında değil. Sulamasını dikkatli yaptığınız sürece sıkıntı yaşamazsınız bu orkidelerde. Gayet güzel sonuç alan takipçilerim de var. Önemli olan, <clears throat> affedersiniz biraz rahatsızım. Önemli olan sulamayı düzgün yapmak. Kenarlardan sulamak. Şu gövde içine su kaçırmamak ve süngerin çok su çekmesini engellemek. Yaprak temizliğimizi yaptık. Ben saksıya gelince hava delikleri açıyorum mutlaka. Çünkü biz evimizde seradaki ortamı sağlayamıyoruz. Yeterli nemli havalandırmamız yok. Nemi sağlayamıyoruz. O nedenle de kök çürümeleri oluyor. Ben saksıya ocakta tornavidayı ısıtıp hava delikleri açıyorum. Isıtmıştım tornavidamı ben. Bu şekilde. Abartmadan, kaçmadan böyle etrafını tamamen saracak şekilde birkaç tane daha delik açıyoruz. Ben genelde saksı toprağına ilk geldiği zaman tarçın serpiyorum. Üst tarafına tarçın serpebilirsiniz. Böceklere karşı korur. Ve eve yeni gelen orkidelerde böcek olabiliyor, örümcek olabiliyor. Biliyorsunuz sera ortamından geliyorlar. Hani haşereler olabiliyor. Evdeki gibi bakım sağlanamıyor çünkü. Gece yatarken şu kısma, şu toprak kısmına patates olabilir, salatalık olabilir, elma dilimi olabilir. Onlardan bir dilim koyarsanız sabah kalktığınızda böcekleri göreceksiniz ve <laughs> orkidede sinekler varmış. Birkaç tane sinek dolaşıyor. Nemli olduğu için sünger. Böcekleri gördüğünüz zaman o böcekleri sabah kalktığınızda atıyorsunuz. Gece yatarken tekrar aynı şekilde patates dilimini koyuyorsunuz. Böcekler ona geliyor zaten. Sonra böcekleri görmez olana kadar bu şekilde devam ediyorsunuz. Daha da üstesinden gelemezseniz ilaç da kullanabilirsiniz. Toprağına tarçın serpebilirsiniz. Karışım yapabilirsiniz. Sayfamda da var zaten, tarifte edeceğim. Karışım da yapabilirsiniz. 1 litre suya 1 çay kaşığı Arap sabunu, 1 çay kaşığı zeytinyağı ve 1 tutam tütün atıp bunu karıştırıp 3 hafta boyunca haftada bir saksı toprağına fıs fıs yaparsanız böceklerden kurtulursunuz zaten. Evet, saksımıza delik de açtık. Dediğim gibi devam edeceğiz delikleri açmaya sonrasında. Deliklerimizi de açtık. Havalandırmasını da sağlamış olduk. Normalde sulama yapmayacaktım ben. Ama sulama da yapacağım. Bir de şu dallarına falan da iyi bir bakın. Buralarda falan da örümcekler olabiliyor.
Ben normalde 3-4 tane çiçeği açmış, diğer tomurcukları açmamış orkideleri alıyorum. Neden? Hani çiçekleri açmış olsun ki tamamen <laughs> tomurcukları dökülürse en azından çiçekli halini görmüş olursunuz. Ve tomurcukları da olsun ki her tomurcuk size bir hafta çiçekli kalma süresi kazandıracak. Bu tomurcuk açacak, sonra bir hafta sonra diğeri açacak. O şekilde çiçeğiniz daha uzun süre tomurcuklu kalmış olacak. Şimdi siz bunu alır almaz saksısını değiştiriyorsunuz ya, bakıyorsunuz aman Allah'ım bu mantar mı olmuş, donmuş mu, ne yapayım ben bunu hemen saksıdan çıkartayım, şöyle yapayım böyle yapayım derken yani kendim ettim kendim buldum türküsünü söylüyorsunuz sonrasında. Siz çiçeğinizi mahvediyorsunuz. Dokunmayacaksınız, bu şekilde kalacak. Dediğim gibi kökleri grileşmeden sulamayacaksınız. Ben bunu sulayacağım. Niye sulayacağım? Çünkü mantar var köklerinde. Mantar ilacıyla sulayacağım o nedenle ilerlemesin diye. Şimdi size zaten soranlar da olmuştu. Nasıl kullandığımı da göstereceğim. Sulamayı nasıl yaptığımı da göstereceğim. Yarım bardak su. Normalde 1 litreye 2 damla katıyorum. Ben Maxi mantar ilacı kullanıyorum. Alerjim var. Toz olanlar beni rahatsız ediyor. Ve bunlar daha iyi oluyor. Kullanımda daha kolay. Bakın şu pamuklu çubuğa sürdüm. Suya. Sadece bu kadar ekliyorum. Pamuklu çubuğun ucu değecek. Evet, suyumuzun rengi değişti zaten. İçine isterseniz kök güçlendirici, geliştirici de atabilirsiniz. Şimdi bununla hem nasıl sulama olduğunu da görmüş olursunuz. Kökleri grileşince sulayacaksınız ya. O zaman bu anlattığım şekilde sulayabilirsiniz. Bu yarım bardak suyu eşit bir şekilde döküyoruz. Bakın arttı. Yeterli oldu mu? Oldu. Şu biraz daha dökelim. Böyle bol bol su dökmüyorsunuz. Yarım bardak yeterli. Zaten 9 potluk saksıda. Sonrasında bir yere alıp suyun süzülmesini bekleyeceksiniz. Suyu süzüldükten sonra mutlaka havalandırın. Orkidelerinizi sulamayı sabah saatlerinde yapın. Öğleden sonra ya da akşama bırakmayın. Neden? Çünkü hani toprakla ya da süngerle temas halinde, daha ıslakken temas halinde olursa köklerde çürüme olur. Böcekleri davetiye çıkartır. O nedenle sabah saatlerinde yaparsanız daha iyi olur. Bu orkidemi, bakın sinekler uçuşuyor. Orkideyle birlikte sinek gelmiş. Bu orkidemi yaklaşık bir 3 gün 18 derece civarında bir odama alacağım. Direkt güneş karşısına koymayacağım. Işık alan bir yere koyacağım. Orada bekleyecek. Dediğim gibi saksı toprağına patates ya da elma dilimi koyacağım. Böceklerini kontrol etmiş olacağım. Hem hastalık var mı, mantar var mı, yaprakları donmadan mı, mantardan mı ki donmadan onu kontrol etmiş olacağım 3 gün boyunca. Sonrasında diğer orkidelerimin yanına alacağım.
Hemen diğer orkidelerinizin yanına almayın zaten. Söylediğim gibi bu orkideyi sulamasına dikkat ederseniz hiçbir sorun yaşamazsınız. Diğerleriyle bakımı aynı. Hiçbir sorun yok. Hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi sadece gösterdiğim gibi yapın. Sulamayı kökleri grileşince yapın. Üstüne basa basa bunu söylemek istiyorum. Ben mantar belirtisi gördüğüm için sulama yaptım. Yoksa normalde kesinlikle ve kesinlikle kökleri grileşmeden sulamıyorum. Bu şekilde mantar yayılmasın, kök mantarı yayılmasın diye sulama yaptım şu an. Hem siz görün diye. Bu orkidemi havalandıracağım bol bol. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi saksıdan çıkartmıyoruz. Yani <laughs> çiçeğimizi ziyan etmiyoruz. Bu şekilde bakımını yapıyoruz. Bu şekilde 2 yıldır bakımını yapıp çiçeklendiren takipçilerim var. Arkadaşım aldı. Arkadaşımın da aynı şekilde. Kesinlikle ve kesinlikle saksıdan çıkartmıyoruz. Hepinize bol çiçekli günler dilerim. Kanalıma <laughs> abone olursanız sevinirim. Beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.